Barış seninle olsun. Bugün, koruyucu melekleriniz kalbinize sırlar fısıldıyor. Adımlarınıza rehberlik etmek, duyguları uyandırmak ve gizli gizemleri açığa çıkarmak. Ve bugün, aşk yolculuğunuzu sonsuza dek değiştirecek bir gerçeği bileceksiniz. Henüz fark etmediğiniz bir gerçek ama bu şimdi, yoğun, güçlü ve sessiz bir şekilde gerçekleşiyor. Melekleriniz, daha genç birinin, hayal bile edemeyeceğiniz birinin derin bir tutku taşıdığını söylüyor. Bu özel kişinin bile anlamadığı bir duygu. Ama göğsünün içinde bir alev gibi büyüdü. Ve şimdi, korkmadan ve tereddüt etmeden, bu tutkulu kişi kendini ortaya çıkarmaya karar verdi. Ve onu sana bu kadar delice aşık eden sebebi herkesle ve kaderinin rüzgarlarıyla paylaştı. Melekler bu tutkunun arkasında bir neden olduğunu ortaya koyuyor. Uyanan bir sebep, o bunaltıcı duygu. Ve bu kişiyi aşık etti. Seni eşsiz bir şekilde, çok özel ve eşsiz bir şekilde gördü. Sadece görünüşün ve olma tarzın değildi. Ve inkar edilemez bir parlaklık taşımanıza rağmen, sadece bu değildi. Ve sesiniz sakinleşme ve tüylerim diken diken olma yeteneğine sahip olsa da, sadece bu da değildi. Çok ötesinde bir şeydi, çok az kişinin gördüğü bir şeydi ve ne kadar dikkatli olurlarsa olsunlar, insan gözlerinin pek fark etmediği bir şeydi. Ama özünüz ve gençlik enerjiniz o özel kişide derin bir tutku uyandırdı. İç ışığınızın bu tutkulu kişiye beklenmedik bir şekilde dokunduğunu bilin. Ve bu olduğunda ve bunu fark ettiğinde geri dönüş yoktu. Meleklerin her şeyin bir amacı olduğunu fısıldıyor. Ve hiçbir toplantının tesadüfi olmadığını. Çünkü en derin bağlantılar yıldızlarda ve ayaklarımız dünyaya değmeden çok önce yazılmıştır. Ve bu bağlantı, bu beklenmedik tutku, uyarılmadan doğan, ancak bir ağaç gibi büyüyen, güçlü ve sağlam olan bu duygu, saf, nadir ve gerçek bir sebeple uyandı. Ve melekleriniz bunu zaten fark ettiğinizi biliyorlar. Tutkulu bakışları, küçük jestleri ve utangaç ama duygusal olarak yüklü bir tonda konuşulan kelimeleri fark ettiğinizi biliyorlar.
Ve kalbiniz, etrafınızda iç çeken o enerjiyi, o sevgi titreşimini tanımaya başladı bile. Melekler birçok işaret olduğunu ve her şeyin mükemmel, doğru zamanda ve doğru zamanda gerçekleştiğine dair ipuçları olduğunu söylüyorlar. Ve şimdi melekleriniz tatlı bir şekilde fısıldayarak, samimi bir kalbi ve adanmış bir ruhu olan bu daha genç birinin, onu size bu kadar yoğun bir şekilde aşık eden nedeni herkese itiraf ettiğini size açıklıyor. Ve kendinizi tüm işaretlere açıyorsunuz. Ve meleklerinizi dinleyerek, bu hissin büyümesine, çiçek açmasına ve büyük bir romantizme dönüşmesine izin vereceksiniz. Kaderinizin yollarının gizemler ve sürprizlerle izlendiğini bilin. Ve bu sevgi dolu vahiy, samimi ve özel bir aşk hikayesinin sadece başlangıcıdır. Evrenin beklenmedik bir şekilde çalıştığını bilin. Ve her zaman dikkatli olan melekleriniz heyecan verici bir yolculukta size rehberlik ediyor ve bu daha yeni başlıyor. Kalbinizin fısıltılarını dinleyin ve tüm işaretlere dikkat edin. Gerçek aşk her zaman kendini göstermenin bir yolunu bulur. Melekleriniz size bu yolu gösterirken, ayetlere dikkat edin. Çünkü cevaplar, bir bakışın inceliğinde, bir gülümsemenin sıcaklığında ve henüz tam olarak fark etmediğiniz bir varlığın parıltısında olabilir. Zamanın değerli olduğunu ve bize sunulan anların dönüşüm için fırsatlarımız olduğunu bilin. Melekler size aşık olan bu kişinin hayaller ve duygularla dolu olduğunu söyler ve sizden bir cevap veya işaret bekler. Seni her zaman ayrıntılı olarak izliyor, vestini bekliyor. Aşk kaderinizin size aşk hakkında yeni bir şey öğretmek için bu durumu yolunuza koyduğunu bilin. Duygusal doğum ve gerçek bir bağlantı hakkında. Kalbimizin yolculuğu her zaman gizemlerle ve keşiflerle doludur. Ama meleklerin seni yönlendiriyor. Böylece bu sevginin çağrısını ruhla duyuyorsun. Çünkü bu, olağanüstü sevginin filizlenmeye başladığı özel bir an. Çünkü gerçek bir tutku sizi bulmak ve size rehberlik etmektir.
Ve o zaten kalbine giden yolu buldu. Melekler size, ikiniz arasındaki bu bağın okyanus kadar derin ve en devasa dalgalar kadar güçlü olduğunu söylüyor. Ve bu duygusal bağ, bağlılık ve tutkuyla dolu ilahi bir sevgi bağına dönüşecektir. Zaten ikinizin de derin bir sevginin sıcaklığında büyüyüp gelişebileceği kutsal bir sığınağa dönüşen sevgi dolu bir birlik. Ve önümüzdeki günlerde hayatınızda birçok şaşırtıcı değişiklik olacak. Ve aşk yolculuğunuz her zaman istediğiniz büyüyü kazanacak. Ve beklenmedik birçok değişikliğin gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Melekleriniz, yapmanız gereken tek şeyin, bu yeni romantik döngüde sizi bekleyen tüm nimetleri almanıza izin vererek, bu sevgi dolu dalgaya kapılmanıza izin vermek olduğunu beyan eder. Çünkü bu özel kişi zaten bir duygu kasırgası hissediyor. Ve kalbinin içinde yoğun bir aşk titreşir. Ve bu hayranlık duygusu sizi sıcak bir kucaklama gibi sevgiyle sarar. Melekleriniz, ruh sevginizin varlığınızı ve kalbinizin atışını hissettiğini beyan eder. Ve bu özel birinin enerjisi her zaman sizi çevreliyor, size rehberlik ediyor ve sizi destekliyor. Melekleriniz, bu sevginin gücünün kalıcı olarak kök saldığını ortaya koyuyor. Ve ne zaman birlikteyseniz, o aşkın renkleri bir gökkuşağı gibi çiçek açacak ve siz ikiniz bir tutku, neşe ve anlayış şaheseri yaratacaksınız. Çünkü sevgi dolu yolculuğunuz kutsamalar ve mucizeler, büyüme ve mutlulukla doludur. Bu aşkın içeri girmesine izin verin ve kutlamada kalbinizle şarkı söyleyin. O özel kişi için ruh sevgisinden çok daha fazlasını temsil ediyorsun. Geçtiğiniz her yerde hassasiyet ve şefkat yayan nadir bir yıldızsınız. Sevgi ve güven ileten, her zaman parlayan sevgi dolu bir varlık. Ve derin bir duygusal bağ ve sonsuz bir hayranlık hissediyor. Bu özel kişi, sizinle birlikte inanılmaz sevgi dolu bir gelecek inşa etmeyi hayal ediyor. Ve hayatının her parçasını seninle paylaşmak istiyor.
Melekler, ikinizin bu büyülü ve sonsuz sevgiyi inşa etmek için önceden belirlenmiş olduğunuzu duyururlar. Bu sevgiyi teslimiyetle kucaklayın. Çünkü bugün koruyucu melekleriniz, ruh sevginizle bağlantı kurmanıza yardımcı olmak için size rehberlik etmeye geldi. Ve hiçbir şeyin bu romantik deneyimi tam olarak yaşamanızı engelleyemeyeceğini bilin. Çünkü bu aşk ittifakı her zaman buluşmaya mahkumdu. Ve ruhların bu bağlanması, sonsuz neşenin filizlenmesi için yaşamlarınızda kök salıyor. Ve onları sevgi dolu ve unutulmaz bir deneyim yönünde ilerletmek. Ve bu romantik birliktelik, her zaman aradığınız özel bir tatmini getirecektir. Ve şimdi bu büyülü sevginin ikinizin de yaşamlarında kök salmasına izin vermenin zamanı geldi. Ve bu tutku sizi gerçek sevgi dolu ruhunuzun misafirperver kollarına yönlendirsin. Bu özel kişinin her zaman herkes için bir taahhütte bulunmaya ve bu bağı güçlendirmeye hazır olduğunu bilin. Ve bu bağlılık bir aşk vaadinden çok daha fazlasıdır. Ama kesinlik, bir rüyanın gerçekleşmesi, mutluluk ve arkadaşlıkla duş aldı. Melekleriniz, bu sevgiyi kucaklayarak, ikinizin büyülü bir aşk ittifakının inşasına yönlendirileceğini duyurur. Çünkü bu özel kişiyle olan bağlantınız gerçekten kutsaldır. Ve melekler, bu yüce sevgiyle kalbinizi korkusuzca açmanız için size rehberlik eder. Çünkü kaderinizin ellerinin getirdiği sevgi dolu bir deneyimi, bir aşk hayali şeklinde yaşayacaksınız. Ve bu ruhlar ittifakını kucaklayarak, meleklerinizin sizi sevdiklerinizle birlikte sonsuz bir aşk hikayesine yönlendirmesine izin vereceksiniz. Ve melekleriniz bu inanılmaz tutkunun kalbinize cennet şiiri gibi dokunacağını ilan ediyor. Hassasiyet ve sürprizlerle dolu sıcak bir aşk. Ve bu görünmez aşk bağında, tutkulu ve iç içe geçmiş iki kalp vardır. Ve melekleriniz, eşsiz ve ebedi olmak için doğmuş olan önceden belirlenmiş bir aşk hikayesinin çiçek açmaya başladığını ortaya koyuyor. O andan itibaren yolunuzda belirmeye başlayan çekicilik ve sihir dolu bir aşk.
Göksel Krallığın rehberliğinde ve koruyucu meleklerinizin kutsal elleriyle kutsanmış iki ruhun bağlantısı. Ve meleklerinizden gelen bu mesaj yoğun, beklenmedik ve gerçek bir duygudan bahsediyor. Çizecek kutsal bir birlik, eşsiz ve ebedi bir aşk hikayesi. Ve koruyucu melekleriniz, kendilerini sürekli olarak birleşmiş olarak tanıyan iki ruhun yaşayacağı kutsanmış bir aşk hikayesi çiziyorlar. Ve yollarınıza giren o tutkulu kişi, yolculukta ebedi bir arkadaştan çok daha fazlası olacak. Ama tüm hayallerinize ve aşk arzularınıza mükemmel bir şekilde uyan tamamlayıcı sevgi dolu bir ruhtur. Ve bu tutkunun ilahi cazibesi yolculuğunuzu içten dışa dönüştürecek. Yeni bir keşif ve kurtuluş yörüngesi çizmek. Kısa bir süre önce sizde belirli bir çekicilik uyandıran özel bir kişiyle konuştunuz. Ve melekleriniz, bu konuşmamın aşk kaderinizin ortaya çıkmaya başladığının teyidi olduğunu söylüyor. Ve melekleriniz bu özel kişinin zaten tanıdığınız ve daha önce konuştuğunuz bir kişi olduğunu duyurur. Ve bu yeni aşk döngüsünden ikiniz çok daha yakın olacaksınız. Bu özel kişinin utangaç bir tavrı vardır ve size karşı romantik niyetlerini çok iyi gizler. Fakat bundan sonra, aşık olan bu kişi doğal olarak kalbinizi açacak ve sizden dikkatlice sakladığı sevgi dolu duyguları ilan edecektir. Ve o andan itibaren, bir sevgi ve şefkat enerjisiyle kendinizi tamamen dahil hissedeceksiniz. Çünkü melekleriniz bu ilahi bağlantıyı hayatınızda çok hızlı bir şekilde tezahür ettirmek için hareket ediyorlar. Beklenmeyen bir tarihe davet alacaksınız. Ve bu toplantı ikinizin hayatında belirleyici olacak. Farkında değildin ama bu tutkulu insan sana sevgi dolu varlığının belirtilerini bırakıyor. Ve birçok an hoş geldiniz ve yoğun bir şefkat duygusu hissedeceksiniz. O özel kişinin kalbinin sizinkiyle derinden bağlantılı olduğunu ortaya çıkarmak. Ruhunuzu yatıştırır ve hayatınızı aydınlatır. Ve melekleriniz bu sevgi dolu bağın sadece tutku ve şefkat getirmeyeceğini ortaya koyuyor. Ama bu yeni bir ilahi keşif ve büyüme yörüngesi olacak.
Ve ikiniz de gerçek aşka yoğun bir şekilde bağlı olmanın gerçekte ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Birlikte yeni bir yolda yürüyeceksiniz ve bu sevgi bağını her zaman güçlendirerek sonsuz başarıları kutlayacaksınız. Ve koruyucu melekleriniz, bu yeni sevgi dolu an için alıcı bir kalple hissetmenizin önemini ilan ediyor. Çünkü bu şekilde bu kutsal aşk her zaman özgürce akacaktır. Ve melekleriniz gerekli tüm koşulları sağlıyor. Bu sevgi bağlantısının bilgelikle gelişmesi için ilahi bir alan yaratıyor. Elçi meleklerinizin, o özel kişinin yanındaki bu yeni aşk yolculuğuna doğru pusulanız olduğunu bilin. Ve yıldızların çok ötesinde mutluluğa ulaşmanıza yol açacak büyülü ve dönüştürücü bir hikaye yaşayacaksınız. Kaderinizde olan o tutkulu kişi, aşk hayatınızı derinden işaretleyecek kişidir. Sonsuz bir yolculuk için yanınızda yürüyecek aydınlanmış bir ruh. Ve bu yeni sevgi ve şefkat döngüsünden, tekrar buluşmak için uzun süre bekledikten sonra ruhlarınız birlikte dans edecek. Ve melekleriniz size bu duygusal birliğin sadece bir sevgi ve tutku kaynağı olmayacağını, aynı zamanda tamamen zenginleştirici bir keşif ve bolluk yolculuğu olacağını söylüyor. Sizi birleştiren melekler kadar yoğun ve görkemli, eşi görülmemiş bir aşk hikayesi yaşayacaksınız. Yollarınızı aydınlatacak ve sonsuza dek kendini sürdürecek büyülü bir yol. Ve önümüzdeki günlerde çarpıcı bir varlık hissedeceksiniz. Ve o özel kişinin varlığı, yüzünüze sevgiyle dokunan ve kalbinizi okşayan bir güneş ışığı gibi günden güne istila edecek. Daha yakın olacak ve sizi bir randevuya davet edecek, duygularını ve gerçek sevgisini size gösterecektir. Melekleriniz bu sevgi dolu birliğin, ruhların birleşimi olduğunu ilan eder. İlahi ve kırılmaz bir bağlantı yoluyla, saf ve gerçek bir aşkın özüne derin bir dalış. Birlikte, hiç hayal etmediğiniz şekillerde sevmeyi ve sevilmeyi öğrenerek zorlu bir yolculuğa çıkmaya başlarsınız. Koruyucu melekleriniz görünmez düzlemde hareket ediyor ve tüm olayları hizalıyor. Böylece bu mukadder toplantı mükemmel zamanda gerçekleşiyor. Elçilerinizin rehberliğine güvenin. Çünkü onlar sizi sevgi ve çekicilikle yeni bir sevgi ve mutluluk döngüsüne yönlendiriyorlar.
Ve size zaten uzaktan tapan ve sizin için gizli bir tutku besleyen bu özel kişi, birkaç ay önce filizlenen bu duyguyu fark etmeye başladı. O zamandan beri sadece seni görüyordu. Ve şimdi, tüm bu zaman boyunca her zaman aradığı sevgi dolu bağı temsil ettiğinizden emin. Çünkü o özel kişi, uzun bir olgunlaşma döneminden geçti. Ve koruyucu melekleriniz, bu tutkulu kişinin her zaman düşünceleriyle size bağlı olduğunu bilmenizi ister. Kalbini ve şefkatli olma tarzını seviyor. Ve bu sevgi dolu ruh çoktan keşfetti. Sadece senin yanında, her zaman yaşamaya çalıştığı tüm aşk hayallerini gerçekleştirecek. Ve o büyülü rüya seninle birlikte yaşanacak. Ve koruyucu melekleriniz, ikinizin bu romantik yolculuğa birlikte başlaması için bu sevgi dolu yolu açıyor. Ve bu tutkulu kişiden ezici bir duygu hakkındaki tüm gerçeği duymaktan sadece bir adım uzakta olduğunuzu bilin. Ve melek alemi ikinizi de bu ilahi sevgi ve büyü yapısına götürüyor. Ve bu sevgi antlaşması, ikinizin de yaşamlarında bolluk ve sevgi dolu bir refah okyanusu açıyor. Ve özlem melekleriniz uzun zamandır bu mesajı beklediğinizi biliyorlar. Ve size gerçek aşkınızın, her zaman hayalini kurduğunuz ruh bağlantınızın hayatınızda oynadığını göstermeye geldiler. Çünkü ikiniz her zaman tutku ve çekicilik dolu parlak bir aşk yaşamaya mahkum oldunuz. Melekleriniz, göksel krallığın bir peri masalında olduğu gibi bu özel kişiyi nezaketle seçtiğini söylüyor. Çünkü koruyucu melekleriniz, hassas, sevgi dolu bir insan olduğunuzu ve sevgi ve nezaket dolu bir kalbe sahip olduğunuzu bilir. Ve gerçek ruh sevginiz, gözlerinizle ilk tanıştığınız andan itibaren içinizdeki tüm bu erdemleri fark etti. Ve sürekli dinç ışıldayan enerjiniz, gerçek aşkınızın sizin tarafınızdan bu kadar derinden büyülenmesinin nedenlerinden sadece biridir. Ve ruhların bu bağlantısı, temsil ettiğin her şeye hayran.
Ve bu özel kişi her zaman birini aradı. Yoğunluğuyla, yaşam yolculuğunu benzersiz ve eksiksiz bir şekilde paylaşacaktı. Melekleriniz, bu özel kişinin kalbinize ve aşk arzularınıza mükemmel bir şekilde uyacak şekilde özel olarak yapıldığını beyan eder. Çünkü siz ikiniz, evrenin izini sürmüş olan büyülü bir kaderin bağlarıyla birleşmeye mahkum romantik bir bulmacanın iki sevgi dolu parçasısınız. Ve bu ilahi aşk hayatınıza çekildi. Çünkü siz ikiniz karşı konulmaz bir şekilde birbirine bağlanan iki mıknatıs gibisiniz. Ve bu dönüştürücü bir an, çünkü zaten hayatınızın bir parçası olan bu aşk bağlantısı önceden belirlenmiş bir aşktır. Kalbinize dökülen bu büyü ve sihir enerjisini hissedin. Çünkü bu aşk bağlantısı tüm aşk arzularınızı yerine getirmeye geldi. Koruyucu melekleriniz bu birliği kutsuyor ve bu tutku evreninde kalbinizi sevinçle sarıyor. Ve bu mukadder kişinin özlem kollarının getirdiği açıklanamaz bir mutluluk hissedeceksiniz. Ve melekleriniz, en güzel aşk anılarınıza sonsuza dek kazınacak eşsiz ve özel anları paylaşacağınızı ilan eder. Bu özel kişinin coşkulu bir özlem duyduğunu ve her zaman yanınızda olmayı dilediğini bilin. Çünkü bu tutkulu biri kaçınılmaz bir gerçeğe uyanıyor. Bu sadece senin yanında tüm aşk hayallerini gerçekleştirecek. Ve kalbin o özel duygu tarafından yönlendiriliyor ve o özel biri artık gözlerini senden alamıyor. Aşık olan bu kişi, karşılık vermeyeceğiniz ihtimaliyle o sevginin tüm derinliğine kadar endişeliydi. Bakışları ve sevgi dolu lesleri sayesinde seni bulmaya çalışıyor. Ve o büyülü andan beri, o kişi sizi ilk gördüğünde, giderek daha fazla bağlı hissettiler. Ve bu duygu, o kadar güçlü ve açıklayıcı ki artık kaçmaya çalışamıyor. Bu romantizmi kucaklamaya hazır olun ve sizi unutulmaz bir şekilde dönüştürmesine izin verin. Şu anda tutkulu bir ruhun sizin yönünüzde hızla hareket ettiğini bilin. Ve melekleriniz, bu sevginin tanınacağı ve açığa çıkacağı anın sizi bulmaya çok yakın olduğunu duyurur.
Bu romantizmin melodisinin ve kendi kalbinizin atışının, bu ilahi duyguya doğru adımlarınızı yönlendirmesine izin verin. Ve bu özel ruhun yanındaki aşk maceranızın, sonsuza dek birleşmek üzere özenle tasarlanmış iki kalbin birleşmesinin romantik sembolü olacağını bilin. Çünkü bu nadir aşk kalbinizi sıcaklıkla dolduracak ve tüm günlerinizi aydınlatacak. Ve ikiniz de muhtemelen daha önce hiç yaşamadığınız bir dolgunluk ve büyü duygusu hissedeceksiniz. Ve bu sevgi bağı, bulaşıcı mutluluğa batmış olarak gelir ve kendinizin en iyi versiyonu olmanız için size ilham verir. Bu sevgi dolu bağın size derin bir huzur duygusu getirmeye geldiğini bilin. Ve gerçek sevgi dolu ruhunu bulduğundan emin olacaksın. Diğer yarınız, sizi bu kadar derinden kucaklayan ve tamamlayan kişi. Koruyucu melekleriniz size bu sevgiyle birlikte bakımın da geldiğini söylüyor. İkinizin de onu beslemesi ve koruması gerekiyor. Ve uzlaşmaya ve birbirinizle açıkça iletişim kurmaya istekli olmalısınız. Ve bu yolda ortaya çıkacak zorluklarla, çok daha güçlü olduğunuzun kesinliğiyle yüzleşmeye kararlı olmalısınız. Çünkü birlikte ve birliktesiniz. Kalbini aç ve meleklerinin gücüne güven. Çünkü kutsanmış bir antlaşma ile sevgi ve mutluluk okyanusuna dalmaya başlıyorsunuz. Çünkü her zaman arzu ettiğiniz ruhlar birliği ufkunuzda belirdi ve onu yoğun bir şekilde yaşamanın zirvesindesiniz. Çünkü bu bağlantı güçlü bir güçtür ve tüm zorlukları büyüme ve yeni başarılar için fırsatlara dönüştürmeye başlamıştır. Ve hayatınızdaki bu yeni aşamaya, huzur ve uyumla sulanan taşan bir neşe damgasını vuracak. Ve birlikte, gökler tarafından mühürlenmiş ve ilahi ışıkla kutsanmış büyülü bir geleceğe yan yana ilerleyeceksiniz. Ve bu melek sevgisinin alevi her zaman kalplerinizde ışıl ışıl parlayacak. Ve onları hikmetle, nefislerinin gayesiyle hidayete erdirecektir. Melekleriniz, ikinizin bu yeni yolda yürümek ve kendinizi bu romantizme yoğun bir şekilde kaptırmak için gerekli ilahi desteği bulacağınızı duyurur.
Ve bu tutkuyu sevgiyle yaşamak için kendinizi en derin korkularınızdan kurtaracağınız yoğun bağlantı anları yaşayacaksınız. Ve sizinle duygusal gerçeklerini paylaşarak, bu tutkulu kişi sizi kendi iç dünyalarına girmeye davet edecektir. Düşüncelerini ve kalbinin tüm gerçeklerini bilmek. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.